Öner abi, Kadir abi. Biz aslen Gümüşhaneliyiz abi ama buranın çocuğu.
Gümüşhanelisin.
Doğma büyüme buranın. Değirmendere'nin.
Çoluk çocuk neredeler onlar?
Şu an Antep'te abi, bağ evindeler onlar. İşte bu hafta içinde getireceğim abi bunları. Ellerinden öper abi, 3 tane.
Eyvah.
18 yaşında bir kızım var abi. 14'te ortancı oğlan, küçük 6 yaşında da var. 3 numara 6 yaşında.
İki erkek bir kızınız var değil mi?
Aynen.
Ey maşallah.
Öncelikle birkaç gün önce, depremden birkaç gün önce memleketimdeydim. Senelik iznimi geçirmek üzere. Daha sonra da memleketime gelmiştim. Memleketime geldikten 2 gün sonra pazarı pazartesiye bağlayan gece saat 04.17 sıralarında ailemde Samandağ ilçesinde ikamet etmekteyken depreme evde yakalandık. O esnada tabii ki kısmen yaşadığımız depremler oldu. Hani gelip geçici surette olmuştu.
Yani bölgede daha önce yaşadınız değil mi?
Daha önce de yaşadığımız depremlerden mütevellit ama eşimle beraber uyandık. Daha sonra çocuklarımıza baktık ki hani depremin şiddetinin giderek arttığını hissettik. Ayağa kalktık. Çocuklarımı toparladım diğer odalardan ve kapı önüne kadar geldik. O esnada duvarların çöktüğünü, duvarlarda çatlamalar, anlatabildim, binanın anlatabildim mi, sallandığını, kısmen olayın şiddetli. Yani birinci deprem akabinde çok kısa aralıklarla ki çok uzun süreli oldu zaten. Artık hani olayın bitti, tam sona gelindiği kanısına vardık çocuklarımızla. Orada artık nedir, kelime-i şehadet getirerek Rabbimize yöneldik ve ölüm anını bekledik. Yani hani yaşanır, hani anlatılmaz denen bir söz vardır, özlü bir söz vardır. O esnada bir kargaşa sesi dıştan apartman sakinleri, tabii o esnada biz apartman boşluğunu, merdiven boşluğunu çöktüğünü bilmiyorduk. Çelik kapı, dış kapımız açılmadı zaten. O bizi daha da bir şeye sürükledi. Çocuklarımla metanetimizi muhafaza etmeye çalıştık.
Ama her ne kadar da olsa biz hani büyükler olarak çocuklarımızın hayatın psikolojisi, yaşadığı psikolojiyle beraber o süreci nasıl geçirebiliriz? İşte nerede deprem anında işte nerede durabiliriz? Kolonlar sağlam, kolon altları, çocuklarımın çocuk odasında dolapları boşaltarak çocuklarıma yer hani istihdam etmeye çalıştım o esnada aklıma gelenler.
Yani hayat alanı oluşturmak.
Hayat alan boşluğunu oluşturma adına. Ve o arada telefon açmaya başladım etrafıma, tabii telefonlar açmaya ama dışarıdaki kıyametten tabii haberdar olmadığımız için hani olay sanki psikoloji olarak siz biz kendimizin yaşadığını düşünerek orada komşularımdan yardım istedim. O esnada evde kalanlar oldu, dış kapısı açılmayanlar. 3 saat boyunca kurtarmayı bekledik açıkçası. Binamızın yan yattığını daha sonra gördük. Yani yan yattı, çökmedi ama yan yatmıştı. O sırada 3 saat sonra saat 07.30 sıralarında da ilçe itfaiye ekibimiz tarafından merdivenle kurtarılarak daha sonra Merkez İlçe Emniyet Müdürlüğümüze anlatabilmek kadar getirildik. Yaralanma olayı ise buna bağlı olarak şöyle, o anda hiçbir yaralanmamız söz konusu değildi zaten. Hani sağ selamet çıktık.
Yani hatasız atlattınız ilk depremi yani.
Aynı hassas atladık. Daha sonra itibariyle ise koordinasyon ekibi olarak merkeze anlatabildim mi? Kamu personeli bu arada tabii ki kamuda görev yaptığım için. Daha sonra çok kısa süreli evlerinden tahliye, özel eşyalarımızın tahliye edilmesi hususunda bir izin çıktı. Biz de asansör, site yönetiminin tahsis ettiği bir asansörlü evden eve taşımacılık şirketinin onunla bağlı ben de dedim özel eşyalarım hani kısmen bir kısa süreli de olsa işte vesaire şahsımıza ait bazı demirbaş eşyalarımız vardı. Ona bağlı olarak çıktık. Eşyalarımızı alacak olduğumuz esnada asansör halatı, dış asansör halatının kopması hasebiyle asansörlü o şeyle beraber dördüncü kat.
Bu depremde kaç gün sonra oluyor abi?
Bu yaklaşık 10 gün sonra, 10 gün sonra oluyor.
Depremde 10 gün sonra. Yani evden eşyalar tahliye etmeye çalışırken veya özel eşyanızı almaya çalışırken.
Tahliye etmeye çalışırken. Aynen, aynen öyle oluyor.
Nerede durdu, nasıl geçirdi?
Ailemi şöyle, ailemi hemen deprem akabinde bir gün sonra, orada bir gün yine geçici olarak hani görev yaptıktan sonra ilçe emniyette, daha sonra ailemi Gaziantep'te kayınpederimin bulunduğu bağ evi var, tek katlı. Kayınpederimin evine götürdüm. Onları bırakıp tekrar dönmüştüm zaten, görev alanıma dönüş yapmıştık. O görev alanımı, görevimi tamam ifa etmekte olduğum süreçte zaten hani bu olayı gerçekleşti.
Bu olay yaşandı.
Aynen.
Gördükleriniz.
Şimdi şöyle bir şey var ki gerçekten Biz bir defa kamu personeli olarak, emniyet teşkilatı olarak da olsun, gerek sağlık teşkilatı olarak orada zaten AFAD yani en kısa sürede AFAD ekiplerimiz orada görev aldı. Yani hani anlatılası çok hikaye var. Ama gerçekten çok elzemiyet, hani çaresizlik denen olayı ben ilk defa, hani daha önce birçok olayda da görev aldık. Görev mesleki itibariyle ama hani tek bir kelimeyle özetlersek çaresiz tabii ki.
Hiç burada çaresiz kaldığınız zannetmiyorum.
Çaresiz kaldık. Ama şunu halkımız yani unutmasın. Bu belki klasik söylenen bir söz gibi gelse de insanlarımıza kulağa aşina. Yani vatanımız, devletimiz gerçekten güçlü bir devlet. Yani dünyada ben böyle bir güçlü de bir başka bir devletin olduğunu zaten düşünmüyoruz. Bu milliyetçi duygular içerisinde ben bu süreçten de en kısa sürede, anlatabildim mi? Daha güçlü bir şekilde çıkacağımızı ben düşünüyorum ama tabii ki kayıplarımız var. Yani herhalde bu zamana kadar olmayan bir sayıda bir kaybımız var. Çok meslektaşımı kaybettik. Çok yani insanımızı kaybettik. Hangi etnik gruptan olursa olsun. Rabbim bir daha bundan daha acısını yaşatmasın diyeyim. Ve bu yaşanan bu olaydan da inşallah Rabbimin hani kıyamet süresini yaşanan bu kıyamet süresini muhteviyatı olarak gördüm ben şahsım olarak. Özetleyecek olursak ibret almayı nasip etsin inşallah.